Özcan Deniz ve ailesi arasındaki polemik hafta boyunca magazin dünyasında çok konuşuldu. İşte o olayın ayrıntıları.
Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan mı, yalan mı?
Deniz ailesindeki fırtına magazin dünyasına bomba gibi düştü. Özcan Deniz yıllardır menajerliğini yapan abiyi Ercan Deniz'le iş ortaklığını bitirince Deniz ailesi nasıl birbirine girdi? Özcan Deniz tüm ailesine rest çektikten sonra aile Samar Dadgar'ı istenmeyen gelin mi ilan etti?
Özcan'ın evliliğini istemiyor.
Kız kardeşi Yurda Güler, Samar Dadgar'la ilgili ortaya attığı hangi iddiayla şoke etti? Ve büyük hamle. Özcan Deniz, kız kardeşi Yurda Güler'i elindeki hangi kozla tehdit etti? Bu hafta magazin ve medya dünyası Özcan Deniz ve ailesinin birbirleri hakkında yaptıkları olay yaratan açıklamalarını konuştu. Özcan Deniz 2018 yılında Feyza Aktan'la dünya evine girmiş ve bu evliliğinden Kuzey isimli bir oğlu olmuştu. Fakat çiftin evliliği kısa sürdü ve 2019 yılında tek celsede boşandılar. Boşanma sonrası aralarındaki polemikler de uzun süre devam etmişti.
Sen şiddet görmüş bir kadın olarak bangır bangır bağırman lazım. Bangır bangır bağırman lazım. Hak araman lazım.
Özcan Deniz 2023 yılında bir süredir birlikte olduğu İranlı modacı Samar Dadgar'la gözlerden uzak bir törenle evlenmiş ve gizli nikahlarından bu görüntüleri paylaşmışlardı. Nikaha da aileden uzun süredir menajerliğini de yapan abiyi Ercan Deniz'in katıldığı söylenmişti. Özcan Deniz, Samar Dadgar'la sevgiliyken evlenecekleri iddia edilmişti ve ünlü şarkıcının annesi Kadriye Deniz verdiği bir röportajda oğlunun evliliğine kesin olarak karşı çıkmış ve oğlunun Samar Dadgar'la evlenmesinin şart olmadığını söylemişti.
Ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyor.
Nikahın ardından balayına Dubai'ye gitti Özcan Deniz ve Samar Dadgar çifti. Balayı dönüşü havalimanında görüntülediğimiz çift çok mutlu görünüyordu.
Evlendiniz geçtiğimiz hafta, hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz? Balayı için de Dubai'yi tercih ettiniz. Nasıl geçti balayı tatili Samar Hanım, Özcan Bey?
Gayet iyi geçti arkadaşlar.
Aile arasında yaptınız galiba. Dostlar arasında oldu.
Evet.
Evde tercih etmişsiniz sanırım.
Evet, öyle oldu.
Özcan Deniz, annesi Kadriye Deniz'in nikaha neden katılmadığı sorularını yanıtsız bırakmış ve bunların aile meseleleri olduğunu ve aile içinde kalması gerektiğini söylemişti.
Anneniz Kadriye Hanım da düğüne karşıydı bildiğimiz kadarıyla evlenmenize.
Öyle oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Konuşma fırsatınız oldu mu? Samar Hanım, siz konuştunuz mu Kadriye Hanım'la?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Onlar aile meseleleri, aile içinde kalsın.
Özcan Deniz'den ailesine manidar göndermeler. Deniz ailesindeki polemik, Özcan Deniz'in yıllardır menajerliğini yapan abiyi Ercan Deniz'le iş ilişkisini bitirmesi sonucu abinin yaptığı bu manidar paylaşımla başladı. Ercan Deniz'in paylaşımındaki bu cümleler dikkat çekiciydi. Her ailede böyle bir itici güç vardır. Biri para kazanır, bir kardeş alır yürür. Allah sadece o yesin diye vermez ona o parayı. Diğer kardeşlerine de kol kanat gersin diye verir. Anasına babasına baksın diye verir ve Rabbim verdiği gibi almasını da bilir. Yani güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter, güvenme güzelliğine bir sivilce yeter. Bence herkesin neyin ne için ona kısmet olduğunu da bilmesi lazım. Bu paylaşımın ardından Özcan abine cevap niteliğinde 3 paylaşım yaptı. Deniz, Sezen Aksu'nun Ahtım Olsun şarkısını eklediği paylaşımında şu sözlere yer verdi. Bana kendini geliştirmemiş, yetiştirememiş cahil insan kimdir diye sorarsanız ki sormadınız, stres kontrolü olmayan insan derim. Stres hayatın her alanında herkesi bulan doğal bir şeydir. Bu durumu kontrol edemeyen kişi saldırgan olur, yıkıcı olur, yakıcı olur, yanlış cümle kurar, önünü arkasını hesaplamadan gelişine davranışlar sergiler ve hata yapar. Hem de geri dönüşü olmayan hatalardır birçoğu. Sonra telafi etmeye çalışarak daha da sıvar. Anlatsanıza anlamaz, yaşadığı duyguya bahaneler üreterek daha da ileri gider. Stres kontrolü olmayan kişi en yakın aile bireyiniz dahi olsa uzak durun. Çünkü o haklı haksıza bakmaz. O an yaşadığı zihinsel karmaşaya ve şahsi çıkarına sizi de kurban ederek daha ileri gider ve her şeyi yakar. Bu ağır bir cehalet türüdür ve baş edilemez. Sabır ve sükunet erdemli davranışlardır. Her insanda bulunmaz. Tabii ki gece gece durduk yere yazmadım bunları. Zamanı geldiğinde paylaşırım. Özcan Deniz diğer paylaşımında bu sözlerle ailesinin kendisini bir gelir kapısı olarak gördüğünü anlatıyordu. Siz kaç aile ferdi tarafından ihanete uğradınız? Kaç yıkım yaşattılar size ve tekrar ayağa kalktınız? Mutluluğunuz kaç kişinin mutsuzluğu oldu?
Kaç en yakınınızdaki kişi sizi sadece gelir kapısı olarak gördü ve o kapıyı kapattığınızda adınızın yanına kocaman bir sıfır koydu? Kaç kişi sizin bir saniyesini bile geri alamayacağınız hayatınızın onlar için boşa harcandığını defalarca size hissettirdi ve hatta balyozla kafanıza vura vura ölmenizi, yok olup gitmenizi istediler. Sırtınızda ekmeğinizi yemiş kaç kişinin hançeri var? Üçüncü paylaşımında eşi Samar Dadgar ve oğlu Kuzey'le olan karesine yer veren Özcan Deniz, "Sizi çok seviyorum, canım oğlum benim, canım karım, canımsınız. Ben artık kim için yaşadığımı biliyorum ve de çok mutluyum. Hiç olmadığım kadar da hafif ve güçlüyüm. Strese girmek isteyen girebilir," notunu düştü. Özcan Deniz'in kız kardeşi Yurda Güler, gelinleri Samar Dadgar'a ateş püskürdü. Tüm bu paylaşımların ardından devreye kız kardeşi Yurda Güler girdi. Güler, yaşanan olaylardan gelinleri Samar Dadgar'ı sorumlu tuttu. Güler, Samar Dadgar için bu zehir zemberek sözleri sarf etti. Kamuoyuna cevap hakkımdır. Abim Özcan Deniz'in ailemle bağım kalmamıştır, maddi manevi bana zarar veriyorlar cümlesi tüm aileye gelen bir itham olduğundan ben kendimle alakalı olan kısım için bir açıklama gereği hissettim. Abimin, benim ve eşimin yıllardır dişimizle ve tırnağımızla kurduğumuz işimizin ve yuvamızın temelinden çatısına kadar tek bir tuğla koymadığını belirtmek isterim. İşin aslı şudur ki, birinci evliliği bitmeden İran'dan buraya meşhur olmak ve ona ulaşmak için gelen bu kızı biz hiç tasvip etmedik. Daha da detayına onu yaralamamak için girmeyeceğim. Bu kız türlü şekilde oyunlarla ve çok zekice hamlelerle bize abimin düşman olmasını sağladı ve kışın ortasında annesini ve kız kardeşini evden kovdurttu ki biz o dönemde abimin evinde onunla yaşamaya muhtaç olduğumuzdan değil, yine yaşı küçük bir kızla yaptığı olmayacak bir evliliği birbirlerine girerek sonlandırdıkları, boşanma sürecinde onu ve Kuzey'i yalnız bırakmamak içindi. Bizi kovduran kız şimdi de ailesini tamamen uzaklaştırdı. Bu kadının tesiriyle ailesini düşman bilen, yaşının getirdiği yaşlanma hissinin verdiği, her erkeğin yaşadığı dönemsel buhran ve bunalımı bir yardım alarak sonlandırmasının hep aynı şeyleri yaşamaması açısından yararlı olacağını düşünüyorum. Yurda Güler hırsını alamadı ve ateş püskürdüğü açıklamasına bu sözlerle devam etti. Bu süreci bir an önce yaşayıp bitirmesini temenni ediyorum.
Filmlerinde figüran olmak için İran'dan buraya gelmiş, kendinden yaşça küçük bir kızı kendinin hayatının başrolü yapmış olabilir. Ama bir önceki evliliğinde olduğu gibi kendi çizgisinde olmayan yaşça küçük bu kızların ona yaşattığı her olumsuzluğu aile olarak o tek başına yaşamadı. Hep beraber yaşadık. Bu nedenle şu an gittiği yolun da sonunu görüyorum. Ben o yolun sonunda kardeşi olarak o ne kadar bizi şu an düşman bellese de orada duruyor olacağım. Umarım bu sefer bir öncekinden daha fazla hasar almamış olur. Özcan Deniz, kız kardeşi Yurda Güler'in eşi Samar Dadgar'la ve eski evliliğiyle ilgili yaptığı açıklamalara çok sinirlendi ve "Evet Yurda Hanım, akşamı bekle bir tanem" yazılı bir paylaşım yaptı. Samar Dadgar'dan polemikler üzerine mutluyuz paylaşımı geldi. Özcan Deniz'den merakla paylaşım beklenirken bir hamlede eşi Samar Dadgar'dan geldi. Dadgar geçtiğimiz hafta doğum günü partisinden bu mutlu oldukları anları samimi, içten, beni tanıyan, bizi bilen çok az ama öz sayıda dostlarımız ve ailemizle güzel bir gece geçirdik. Söylenen her şey yalan ve asılsız notunu düşerek Yurda Güler'in açıklamalarına bir karşılık verdi. Sinirini alamadı, Samar Dadgar ve olayla ilgili bu açıklamaları yaptı. O seviyeye düşmeyeceğim. Sizinle sizin gibiler uğraşsın. Benim gücüm sizin karanlık yanınıza yetmez. Baştan sona iftira ve yalan. Dahasını kuracak kadar vakit ayıramam. Mutluluğumla meşgulüm. İsteyen istediğini desin, konuşsun. Benim tek bir bildiğim var. Beni bilen, seven ailem, Özcan ve Kuzey. Gerisi sizin olsun. Özcan Deniz'den kız kardeşi Yurda Güler'e açık tehdit. Ardından nefesler tutuldu ve Özcan Deniz'den merakla beklenen o paylaşım geldi. Özcan Deniz yaptığı açıklamada kız kardeşi Yurda Güler'e adeta ateş püskürdü. Beni durdurdular. Sen her zaman ailenin en saygısızı ve sinsisiydin. Kendin gibi biriylesin ve oğluna dua et. Ama merak etme, senin ve birlikte olduğun o evli barklı adam için hazırladığım video duruyor ve bir saygısızlığını daha bekliyor. Aile içindeki bitmeyen bu krize Özcan Deniz'in küçük kardeşi Sibel Semerci de dahil oldu. Semerci abiyi Özcan Deniz'e ve Samar Dadgar'a destek çıktığı bu açıklamaları yaptı. Sevgili abimin güzel eşi Samar Dadgar'la yıllar önce yaşanılan tüm yanlış anlaşılmalar, sıkıntılar uzun zaman önce çözülmüştür. Kendisinin bahsedildiği gibi biriyle uzaktan yakından ilgisi yoktur. Son derece kibar ve nazik biridir. Seviyesiz televizyon programlarında ve malum programda İranlı olmasını bir suçmuş, hataymış veya tiksinilecek bir şeymiş gibi bahsedilmesini Oldukça insanlıktan uzak bir durum olarak görüyorum ve kabul edilemez. Samar ve ailesiyle ilgili de hiçbir fikri olmayan insanlar gidip abimin kiracı olarak oturduğu eski evinde 9 kişinin yaşamadığını görebilirler. En çok da buna güldüm. Evin sahibi de eminim çok gülmüştür. Abimi ve yeğenimi mutlu eden kadın kim olursa olsun, nereden gelmiş olursa olsun, nerenin vatandaşı olursa olsun, ailemizin kalbinde her zaman yeri olacaktır. İnsanlarla seviyeli ve saygılı ilişkiler kurulduğu sürece her zaman muhabbet ve birlikteliklerin devam edeceğine inanan biriyim. Seni seviyorum Samar'ım. Sibel Semerci açıklamasına şu sözlerle devam etti. Öncelikle kendisinden habersiz bu paylaşımım için canım abimden beni affetmesini diliyorum. Daha fazla orada burada programlarda abim hakkında yapılan çirkin yorumlara tepkisiz kalamadım. İçim acıyor. Bu da bana sorduğunuz yüzlerce mesaja cevabım olsun. Abimin sözcüsü ya da basın danışmanı değilim ama kardeşi olarak bunları açıklamam gerektiğini düşünüyorum. Küçük ablam birliktelik yaşamış olduğu kişiyle birlikte tüm ailesini silmiş ve 2 sene önce Kuşadası'na taşınmıştır. Ayrıntısına girmeyeceğim. Hayatı ve kararları sadece onu ilgilendirir. Ama 2 sene aradan sonra silmiş olduğu ailesi içinden ünlü olanı seçip ona seviyesiz ve yapılmaması gereken hakaretlerde bulunan bir mesaj paylaşması çok manidardır ve sadece abimi değil tüm aileyi zor duruma sokmuştur. Kimsenin yaşı başı, seçimi, hayatı, ailesi de dahil kimseyi ilgilendirmez. Birbirini seven ve huzur bulan herkes hayatını resmi olarak birleştirmekte özgürdür. Kimseden de icazet almak zorunda değildir. Hele ki küçük kız kardeşinden asla. Yaptığı bu paylaşım yıllarını bizi büyütmek ve sahip çıkmak için vermiş olan abimi çok ama çok yıktı. Buna kendi gözlerimle şahit oldum. Sibel Semerci tamamen abiyi Özcan Deniz'in yanında olduğunu belirttiği açıklamalarına şu sözlerle devam etti. Ablam Yurda Güler'e cevap olarak yazdığını okuyunca soluğu abimin yanında aldık. Akşam yapacağı paylaşımı durdurmak için kendisine ben ve yanında bulunan tüm sevenleri engel olduk. Hayır, paylaşacağı video sanıldığı gibi ablam ve birlikte olduğu kişiyi içeren bir şantaj videosu değil arkadaşlar. Böyle bir şeyi Özcan Deniz gibi halka mal olan birinin yapabilecek olmasını ancak kötü niyetli insanlar düşünebilirdi. Abim şu an konserdesin ve yazdıklarımı konser bitimi görünce umarım bana kızmazsın. Abimin yayınlamasını engellediğimiz video tüm kariyerine, sanatına veda videosuydu. Evet, tüm kariyerini bir gecede sonlandıracaktı. Diziyi bırakacak, bir daha konsere çıkmayacaktı. Çünkü bıktı. Seni bitiririz cümlesinden, senin kariyerini yok ederiz tehditlerinden, sürekli onu yanlış ve olmadığı biri gibi gösteren en yakınlarının paylaşımlarından bıktı.
Nasılsa ünlü konuşamaz deyip üzerine gelinmesinden bıktı. Videoda çocukluğundan bu yaşına ailesi için yaşadığı sıkıntıları, zorlukları, mücadeleleri ve sizlerin önünde yaşanan olayların sizlerin bilmediği gerçek iç yüzünü anlatan, yıkılmışlıklarını, küskünlüklerini, ona yapılan haksızlıkları, tehditleri, vicdansızlıkları anlatan, sonra da size elveda dediği bir videoydu bu. Tabii ki içinde Yurda ablamın size örtülü ve çarpıtarak anlatmış olduğu öykünün gerçek şekli de bulunuyordu. Ama size veda etmesi için daha çok erken, daha yapacağı nice güzel proje var, şarkılar var. Elbette bir gün kariyerini noktalayacak ama bu şekilde olmamalı. Siz de benimle aynı fikirdesiniz biliyorum. Özcan Deniz'in bu açıklamalarının ardından aile büyüklerinin devreye girdiği anlaşıldı. Polemiğin daha ne kadar devam edeceği ve taraflardan hangi açıklamaların geleceği ise merak konusu.